Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sambose yani Arap böreği yapacağız. Malzemelerim şöyle az bir şey kıymam var. Yarım soğanım ve 3 diş sarımsağım var. Burada da baharatlarım var. Çeşit çeşit tuzum, karabiberim, körim. Bunun olmazsa olmazı köri zaten. Pul biber. Bol baharatlı olacak. 5-6 tane de böyle minik minik doğradığım mantarım ve 2 tane de yufkam var. Burada tavam hazır. Şimdi buraya yağ koyacağım. İçini hazırlayacağım. Kıymamı, soğanımı ekleyeceğim ilk önce. Soğanımı kavuruyorum. Kıymamı ekliyorum. Soğan kavrulduktan sonra güzelce bunu da kavuruyorum. Kıymam da kavrulduktan sonra mantarımı ekleyeceğim. Ve baharatlarımı, dediğim gibi bunun olmazsa olmazı köri. Ben bir tatlı kaşığı köri kullandım. Siz de zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunları da güzelce kavuruyorum. Şimdi gelelim yufkamızı hazırlamaya. İki yufkayı üst üste böyle açtıktan sonra, maalesef benim yufkalarım biraz parçalanmış. Onları düzeltmeye çalışıyorum. Bir saniye. Evet. Bu şekilde açtıktan sonra şerit şerit keseceğiz yufkalarımızı. Böyle gördüğünüz gibi şerit şerit kestim. Evet, hazırladım. Şimdi bir tane size hazırlayalım. Bu şekilde bir şeritini koyup içine azar azar koyuyorum. Bu şekilde muska gibi üçgen üçgen sarıyorum. Açıkta kalan ucunu da böyle ıslatarak suyla, sütle fark etmez sarıp kapatıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir tane daha yapacağım.
Bunu da hazırladım. Şimdi de bir tavama yağ koydum ve bunları ekliyorum. Yağ koyuyorum. Bunları da kızartacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini kızarttım. Yufkalarım biraz parçalandı. O yüzden şekilsel problemler yaşadım ama tadı efsane. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Desteğinize ihtiyacım var.